Bu program aslında gençlerimizin geleceğe olan bakışını anlatmak için de bir fırsat olarak düşünüyorum.
Adım Bulut Gök. E, lise ikiye gidiyorum. Bu toplumsal sorunlar olsun, tarım olsun, hayvancılık olsun. Bunlara konuşmak, bunlar hakkında bilgi vermek hakkında bir e, arzum var, oldu. O yüzden bu program.
Çok, çok sevindim. Hangi okuldasın?
E, Özel Türk Koleji'ne gidiyorum.
Özel Türk Koleji'ndesin. Nedir aslında e, mavi mutabakat? Hayatımızda neden önemli olmaya başladı?
Öncelikle yeşil mütabakatın aksine, e, yeşil mütabakat daha çok geleneksel tarımla ilgilenir.
Evet.
Daha fazla e, karaları korumakla, toprağı korumakla ilgilenir.
Hı hı.
Mavi mütabakat daha çok aslında bu karayı, tarımı sağlayan suyu, suyla ilgilenir.
Anladım.
Bütün okyanuslar, nehirler, denizler hepsi mavi mütabakatın içerisine girer. Ve biz de aslında burada teknolojik gelişimler yapmayı kendimizi götürmemiz lazım ki e, aynı zamanda yeşil mütabakata da katkıda bulunsun.
Sürdürülebilirlik ne demek?
Bizim gerçek sürdürülebilirlik yapmamız için beraber el ele hangisi en iyi yol diye bakmamız lazım.
Doğru.
Yani gerçekten sırf dünyanın iyiliği için çalışmamız lazım ki şeyler başarabilelim. Önemli olan bu aslında.
Bu sürdürülebilirlik elçiliğini sonuna kadar götürme sözünü verdin mi?
Ee, benim amacım aslında ya yurt dışına çıkıp bunun konuşmasını yapacağım, bunları anlatmaya devam edeceğim. Ya da gerçekten yeni bir şey üretmek için bilim dalında ilerleyeceğim. Zaten olması gereken bunlar, çözüm olan şeyler bunlar.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten hem Bulut hem de Önder benim için çok zevkli bir program oldu.